Finans sektörüne TÖDEB'den yepyeni bir katkı. Fintek sözlüğü sizlerle, yaklaşık iki yüz elli kelimeden oluşan ve sektörün en kapsamlı kaynağı olarak hazırlanan bu sözlüğün ilk adımları, TÖDEB Fintek Çırağı'nın ilk yıl katılımcıları tarafından atıldı. Sektör profesyonellerinin katkılarıyla geliştirilen sözlüğe son halini TÖDEB Yönetim Kurulu ve TÖDEB Genel Sekreterliği verdi. Fintek sözlüğünün kapsamı oldukça geniş tutuldu. Ekosistemin ve sektör profesyonellerinin yararlanabileceği tüm kavramlar ve kelimeler geniş tanımlarla sözlükte yer aldı. Sözlüğe temel finans terimleri ile başlıyoruz. Mevduattan ödeme sistemlerinin temel kavramlarına, örneğin elektronik fon transferi, E F T gibi yaygın kullanılan terimlere kadar geniş bir yelpaze sunuyoruz. Kartlı ödeme sistemlerine özel terimlerden Not on Us gibi sektör profesyonellerinin aşina olduğu kavramlara da derinlemesine yer veriyoruz. Ödeme ve elektronik para sektörüne özel tanım ve kavramlar arasında ise mobil ödeme ya da diğer adıyla Direct Carrier Billing ve temsilci gibi kritik başlıklar dikkat çekiyor. Sadece ödeme ve finansal teknolojiler alanıyla sınırlı kalmayan sözlük, aynı zamanda bilgi sistemlerinin temel terimlerini de kapsıyor. Bilgi sistemlerinde yetkisiz erişimlere karşı bel kemiği olan güvenlik duvarı, firewall gibi terimler, sözlüğün teknoloji odaklı kapsamını ortaya koyuyor. Fintech sözlüğü, fintech sektörünün tüm paydaşlarına ilişkin açıklamaları da içeriyor. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B ve dış hizmet sağlayıcı gibi sektörün yapı taşlarını tanımlayan kavramlar da sözlükte yerini alıyor. Ayrıca ilgili mevzuatta yer alan önemli tanımlara da değiniliyor. Örneğin ödeme kaydedici cihaz, Ö K C gibi terimler, mevzuat çerçevesinde anlam kazanan kavramları anlaşılır kılmayı hedefliyor. Fintech sözlüğü hem basılı hem de dijital formatta sizlere sunuluyor. Her yıl gözden geçirilerek güncellenecek ve genişletilecek bu sözlük, fintech dünyasında ortak bir dil oluşturmayı hedefliyor. Fintech sözlüğünün sektörümüz için faydalı ve değerli bir kaynak olmasını diliyoruz. Fintech sözlüğüne todeb nokta org nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz.